diğer mevzu Leyla konusu. Boncuk gözü Leyla koydum. Çünkü böyle tarif edilebilir. Daha 3 yaşında bir bebekti. Daha süt içiyordu. Daha yemek yemiyordu ve konuşmuyordu maalesef. Daha hayatına merhaba diyememişti. Hayatı da çok algılayamamıştı. Bir bayram günü, bir bayram ziyaretine gittiği yerde kayboldu. 18 gün bulunamadı ve 18 gün bulunamadıktan sonra maalesef bir dere kenarında, tıpkı Narin gibi 18 gün sonra bir dere kenarında cansız bedenine ulaşıldı. Altında bezi yoktu, kilotlu çorabı da yoktu. Yani aslında bir kıyafet yoktu. Çıplak, yarı çıplak vaziyetteydi. Bebekten bahsediyoruz. Belli bir süre bir yerlerde tutulmuş ve daha sonra getirip dere kenarına bırakılmış olduğu düşünüldü. Ve bunun üzerine de çok ciddi konular yapıldı. Müge Anlı o dönemlerde çok ciddi araştırmalar yaptı. Ve bu konuya gerçekten üstüne düştü. Daha sonra 7 kişi ceza aldı bu dosyadan. İçinde amcanın da olduğu. 7 kişi ceza aldı. 7 kişi ceza aldıktan sonra istinaf dedi ki burada yani bu delillerle ya da bu işleyişe göre ceza veremezsiniz dedi ve 7 kişiye beraat kararı verdi istinaf mahkemesi. 7 üstüne 7 kişi beraat alınca bu sefer avukat Erdoğan Tunç bu tabii ki Yargıtay'a başvurdu. Dosyayı temyize götürdü. Ve bunun üzerine Yargıtay güzel bir karar verdi. Yargıtay kararı bozdu. Yani dedi ki burada bir eksiklik var. Bu dava yeniden göründü. Ve katil şudur budur demez Yargıtay. Dava yeniden görülsün dedi ve yeniden görülüyor. Geçtiğimiz günlerde Erdoğan Tunç bizim yayınımıza konuk olmuştu hatırlıyorsanız ve burada uzun uzun konuştuk. Bazı kayıtların olduğunu da anlatmıştı Erdoğan Bey. Fakat bir şeyi gözden kaçırıyoruz aslında. Erdoğan Bey'in anlattığı çok önemli bir mevzu daha vardı Erdoğan Tunç'un Leyla ile ilgili. Diyor ki bir ses kaydı vardı. Ve bu ses kaydında AFAD çalışanlarının ses kaydı, AFAD gönüllülerinin ses kaydı. Yani AFAD geldi oraya Leyla'yı aradı. Leyla'yı ararken bir kilere doğru gitti. Bir kilerde Leyla'nın sesini, ağlama seslerini duydu. Ve tam kilerin içine giderken birden biri önünü kesti. Ve bu önünü kesen kişi ona şu an ortalık çok kalabalık. Eğer ben bu bebeği verirsem beni öldürürler. Ama burası köy boşalırsa ben bunu götürüp zaten bırakacağım deyip AFAD gönüllüsünü, görevlisini ikna ediyor. Ve bunu ikna ettikten sonra ise AFAD görevlisi bunu maalesef rapor olarak bildirmiyor, kolluk kuvvetlerine bildirmiyor, gidip yere de bakmıyor, buna inanıp gidiyor. İşte böyle bir ses kaydı var. Olayın her şeyinin anlatıldığı bir ses kaydı. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Ve bu ses kaydına rağmen bu ses kaydı istinafta delil olarak sunulmamış. Hakim delil olarak kabul etmemiş mahkemede. Mahkemede ses kaydını delil olarak kabul etmeyince aslında çok ciddi bir rahatsızlık yaşıyor. Yani tabii vicdani bir rahatsızlık yaşanıyor. İstinaf da bunlara beraat verince Yargıtay da bunu reddediyor. Umarım dava yeniden, soruşturma yeniden başlayıp dava yeniden görüldüğünde, ince detaylarla görüldüğünde o ses kaydı delil olarak kabul edilir. Çünkü AFAD görevlisi eğer gerçekten böyle bir şey yapmışsa o da suça iştirakten yargılanmalı. İşte o kim? Onu da şu anlık açıklamıyorlar. Onu da söyleyelim.